O havayı veriyor. Arkaya arkadaşınızla böyle atacaksın masayı. Şuradan da bir taverna müziği açacaksın. 2 tane bira koyacaksın. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar, o sabahtan da geceye kadar oynamazsam hiçbir şey demiyorum abi. O kadar söylüyorum. O kadar da seviyorum. Sevgili arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber Witcher Gwent kart setinin kutu açılımını yapacağız. Gwent nedir diye soran olmayacaktır bu videoya tıkladıysa eğer. Witcher oyunu, yani Witcher'da bir kart oyunu diyebiliriz. Onun haricinde Gwent'i anlatmayacağım sizlere. Çünkü zaten bu videoyu izleyen kişiler Gwent'in ne olduğunu biliyor. Ben bunu yurt dışından aldım. Sınırlı sayıda üretimi vardı. Tahta kutusu da vardı, onu alamadım. Bütçem yetmedi. Çok çok pahalı bir üründü o da. Bu videoda sizlere elimden geldiğince ilk defa aslında kutu açılımı yapıyorum. Normalde spikerlik, influencerlık falan da yapıyorum ama YouTube kanallarında video öğretmek gibi değil. Kutu açılışı biraz daha farklı bir iş gerçekten. Ya burada elimden geldiğince kutunun içerisinde neler var işte bunları size anlatmaya çalışacağım. Foil kart setlerini aldım. Parlak kart setlerini de aldım. Bunların da açılışını sizlerle beraber yapacağız. Umarım kalitelidir görsel, ses de öyle. Yukarıdan zaten yine bu tarafın görüntüsünü veriyorum. Siz kutuyu da burada net bir şekilde görüyorsunuz. Şimdi ilk olarak kutuyu açtığımızda bunlar çıkmıyor. Kutuyu açtığımızda önümüze şöyle bir score table çıkıyor ve score table'ın yanında pulları yerleştirebileceğimiz ve puanları hesaplayabileceğimiz bir ekran karşımızda. Yani burada 11 sen 10'a ve 1'e puan koyuyorsun ve senin puanın buradan işte belli oluyor. Topluyorsun puanlarını. Yazı turamız var yine aynı şekilde. Bunu bir kenara bırakıyorum. Şurada ekstra olarak kutu açılımından önce bunu açmak istiyorum. Göstermek istiyorum size. Bu biraz beni hayal kırıklığına uğrattı ama negatif konuşmayacağım. Bu bir mousepad arkadaşlar. Aslında mousepad değil. Bu playmat diye geçiyor. Ama adamlar mousepad yapmış. Yani bildiğin değil. Mousepad abi bu yani öyle söyleyeyim. Ama burada playmat'te oynayabiliyorsunuz. Arka planlı ve puanlı bir playmat. İster mousepad olarak kullan, ister kartlarını buraya yerleştir. Arkadaşın da yerleştirsin. O şekilde isteyen istediği gibi oynasın. Bunu bir kenara bırakıyorum ve artık kutunun açılımıyla yolumuza devam ediyoruz. Şimdi Gwent kart setlerinde foil setleri sonradan göstereceğimi söylemiştim. Nelerle karşılaşıyoruz? Kaliteli bir kart seti ortalama 100 euroya falan aldım diye hatırlıyorum. Şöyle açtığımızda önce bir yine playmat çıkıyor ama bu bir arkadaşlar yırtılmaz plastik. Yo, yırtılır. Bayağı yırtılacak bir. Ben niye oraya kendime kameradan bakıyorum? Yırtılacak gibi bir ürün. Bu eskiyebilir bu arada. Eskirse gerçekten üzücü. Bunun tahta versiyonu çok daha iyi olabilir. Bunun arka tarafında iyi bir Gwent posteri var. Bunu bir tür ütülemek ve bir daha katlamamak lazım diye düşünüyorum. Daha iyi bir görüntü ve daha rahat bir oyun için. Şimdi şöyle bir önümüzü açıyoruz bu playmat'i. Artık bunun altında üstünde bizim ekstra olarak bir şeyimiz yok. Karşı tarafın zaten hani uzak yakın dövüşleri, benim uzak yakın dövüşlerim. Oyundan da hakim olduğunuz kadar sizlere bunu söyleyeyim. Şöyle göstereyim. Bunu bu arada çevirmem gerekiyor mu? Yok, çevirmem gerekmiyor. Çok enteresan bir ürün çıktı içerisinden. Çok enteresan bir şeydi. Onu da önce göstermek istiyorum. Şu.
Şu şöyle kameraya bir yaklaştırayım, göstereyim. Kamera fokuslansın. Şu pullar ve para benim o kadar hoşuma gitti ki para işte yazı turadaki para ve şu pullar o kadar tatlı ki puan olarak buraya yerleştirmeniz için. Bunun tahta setini sırf şunlar için alacağım. Şunu bir kenara bırakıyorum. Şöyle. Burada işte pulumuz var. Bunun artık bunun da aslında kutu açılımını değil de kedim ortama nasıl giriş yaptı? <laughs> Tabii ki. Şimdi gelelim kutu açılışında şöyle şu diamondları, kırmızı diamondları plastik. Güzel ama kötü değil. Altında bir hediye veya sürpriz var mı ona bakacağım. Ben her aldığım kutunun altına bakarım. Altını üstünü talan ederim bir tur. Şunun ben ambalajını açmıştım. Kutu açılımını aslında ben video... Yok, altında bir sürprizimiz yok arkadaşlar. Direkt kart seti bunlardan ibaret. Bildiğiniz gibi burada zaten neler var? Societal'imiz var. Northgard'ımız var. Kuzeyimiz var. Northgard'ım, Nilfgaard'ımız var. Kuzeyimiz var. Aynı şekilde canavar kartlarımız var. Ya bütün kartlar burada mevcut. Şimdi şöyle kartların görünümüne. Ya zaten aslında bir kart oyunu olduğu için kutu açılışında göreceğiniz tek şey kartlar ama kartların o kalitesini falan, foil kartların kalitesini size göstermek istiyorum. Bakın ben canavar foil kartlarından bir tanesini açtım. Burada ekranda net bir şekilde görebilmeniz için size bunları ben parlak kartları göstereceğim. İnanılmaz hoşuma gitti. Şöyle net bir şekilde Geralt of Rivia foil kartımı görebilirsiniz. Onun haricinde burada yine Mysterious Elf var. Mysterious Elf, gizemli elf. Kedim buradan benim şey yapıyor. Pati mati atıyor. Ondan sonrasında kim var? Bak Vesemir var mesela. 6 puan Vesemir. Mükemmel bir kart bence. Şöyle. Bu arada bir saniye. Boyum çok uzun olduğu için böyle çökük durmak zorundayım. Kusura bakmayın. Bu foil kartları bir kenara bırakıyorum. Burada kutu içeriğinde incelemediğimiz bir ürün daha var. İki tane kart çıkıyor. Burada. Societal, Skellige zaten Skellige. <laughs> Skellige, contentler çıkıyor aynı şekilde. Setup, gameplay. Bunu ekrana göstermeme gerek yok. Zaten diğer kameradan görüyorsunuz. Turnuvalar, turnuva sistemi, puan sistemi, 2 vs 2, Gwent Solo. Ondan sonrasında Gwent Solo'yu nasıl oynayacağımı falan anlatıyor. Board layout. Board layout'ta burada işte board'daki şeylerin isimlerini gösteriyor. Side deck, unit card'daki işte range'leri, atakları falan gösteriyor. Bunlar basic. Bunlar hepimizin bildiği şeyler. Yani Gwent oynayan insanların bildiği. Ben aktif olarak normalde sürekli Witcher'a girerim. Bir tavernaya geçerim. Tavernada otururum, Gwent oynarım. Benim Witcher anlayışım bu. Yani son 1,5-2 yıldır. Çünkü yıllardır Witcher oyunu bıktık artık abi yani. Ben bıkmadım ama arada insan giriyor, Gwent oynuyor. Ben Gwent oyunu oynamıyorum. Girip Witcher'ın içinde de oynadığım oluyor yani o anlamda söyledim. Buradan haberlere şey yapabiliyormuşuz falan. Çok önemsiz bir şey. Yani benim için gerekli değil. Zaten ben takip ediyorum aktif olarak.
Şimdi Special Card. Special Card efektler var burada. Special Card Effect, Special Card Effect. Burada Winter kartlar, Special Card efektlerin ne özellikler verdiği burada yazıyor. Bol bol bu kartlardan önümüze çıkıyor. Social'deki gözler, işte Spy'lar, Master'lar, Agile'lar, Medic'ler ne işe yarıyor? Burada bunları görebiliyoruz. Şöyle de göstereyim. Hangi işte Fiction'da hangi kartların özellikleri ne işe yarıyor? Bunları burada anlatmış İngilizce şeklinde. Kral kartlarımız var. İlk başta bir önümüze böyle Nilfgaard'ı açtığımızda bir kral kartı geliyor. Tabi Emir var, Emres. Şöyle kral kartını görüyorsunuz. Bunların özelliklerini kullanabiliyoruz. Tabi oyun içerisinde de bunları yine aynı şekilde kullanabiliyorduk. Bol bol kartlarımız var. Ben kartları da biraz incelemek istiyorum. Yan kameradan şöyle sizlere göstermek için. Avalak var. Burada Leto Gulet. Leto Gulet, hatırladım, tamamdır. Meno. Ondan sonra Norman Voice. Bildiğimiz oyunculardan kimler var? Bakalım böyle çok fazla oyun içinde hakim olduğumuz oyunculardan. Imperagard, Impera Bridge. Yani buralarda çok fazla bir şey yok. Biraz ilerlemek lazım. Mesela burada tekrardan bir kral kartı gördük. Burada yine kral kartları var. Bak Emir Devrates. Bunları istediğiniz özellikleri seçip zaten oyun içerisinde bunu biliyorsunuz. Şey yapabiliyorsunuz. Kullanabiliyorsunuz. Var canavarlarda. Ben bu arada canavar kart setini hiç sevmiyorum. Yani en nefret ettiğim kart setlerinden bir tanesi. Vampire'lar, işte efendime söyleyeyim Fire Elemental, Oligarch, Von Everec. Bu karakteri biliyorsunuzdur. Bu karakterle böyle herkesin ortasında kapıştığımız bir karakter. Bayağı bela bir karakter ya. Bununla yaptığım VS'yi hiç unutamıyorum. Allah kahretsin. Oydu herhalde. Vesemir yine aynı şekilde. Ejderhamız var, Viern'imiz var. Zoltan. Agam benim, Zoltan'ım benim be. Bütün silah koleksiyonumu Zoltan'ın oradaki kasaya yapmıştım Dandelion'a. Sonra yanlışlıkla oyunda satmışım. Yavaş yavaş bunların da bir kutu açılımını yapalım. Foil kartlara zarar vermeden tabi. Kartlara zarar vermek istemem hiç. Hop şöyle bir çıkardık. Neler var foil kartlarımızda, parlak kartlarımızda? Mysterious Elf, Cirilla, Fiona, Ellen Reunion, Geralt of Rivia. Güzel. Hocam kartın güzelliğine bakar mısın? Ya gerçekten çıldıracağım arkadaşlar. Ya burada yine bak Sociatel şeylerini görüyorsunuz. Parlak kartları biraz daha yeşil temada ve inanılmaz güzel foil kartlar bunlar da aynı şekilde. Yine burada Skill kartlarımız var. Skill yanlış hatırlamıyorsam bu. Krallar nerede? Krallar da Allah, olaylara bak. Kartların güzelliğine bak. Her kart var bir de abi yani. Her kart nasıl olabilir ya? Hepsi elimde şu an. İnanılmaz hissediyorum kendimi. Son bir Sociatel'i açacağım. Hiç sevmem Sociatel bu arada. Asla da oynamam. Nefret ettiğim bir kart setidir. Seveni çok var. Canavarın da seveni çok var. Canavarla Sociatel asla oynamam. Erkek işi değil hocam.
Erkek işi değil. Francesca Findabair. Şurada görüyorsunuz kart. Çok güzel kart bu arada. Yine yeşil sirimiz var. Müthiş ötesi. Başka buralarda da okçular, uzak dövüşçüler falan o taraflarda daha buralarda hakim Soşetel'de. Oo, bunlar da inek arkadaşlar. İnek. Çok iyi. Çok iyi. Valla böyle bir videoydu. Yani bu kutunun açılışını çok merak edenler vardır. Çok böyle Türkçe'de belki benim sohbetime, muhabbetime belki yüzümün gözümün suyu yüzü suyu hürmetine falan izlemişsinizdir. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani çok benim için önemli bir set olduğu için bunun videosunu çekmek istedim. Ve bunu başarabildiğimi düşünüyorum. Kedim pek rahat durmadı videoda. Kusura bakmayın. Bu demir para benim için çok değerli. Çok güzel bu arada. Hissiyatı da şeyi de. O havayı veriyor. Arkaya arkadaşınızla böyle atacaksın masayı. Şuradan da bir taverna müziği açacaksın. 2 tane bira koyacaksın. Sabahtan akşama kadar, akşamdan sabaha kadar, o sabahtan da geceye kadar oynamazsam hiçbir şey demiyorum abi. O kadar söylüyorum. O kadar da seviyorum. Witcher kart seti açılışımız, açılımımız böyleydi arkadaşlar. Böyleydi. Bunları kutuya yerleştireyim. AltF4 kanalına ben Fanius Mustafa abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bu gibi içeriklerden faydalanabilirsiniz. Ben genelde shorts videoları da çekiyorum ama yatay videolar da atıyorum. Genelde biraz daha böyle çok niş içerikler yapmaya çalışıyorum. Türkiye'de olmayan şeyler. Ya bu tarafta kitlemin çok büyüyeceğini de düşünmüyorum. Türkiye'de her şey çok kısıtlı. Ama önemli olan bu değil. Önemli olan burada 160 kişi de bu videoyu izlese 160 tane adam çok büyük bir rakam. Biz zaten milyonlar izlendik zamanında. Yani Instagram'da da orada da burada da. Ya benim için önemli olan sohbet muhabbet. Ben Knight Online'dan, MMORPG'lerden gelme bir adamım. Ya benim için bir kişinin iki kişinin bile çok büyük değeri var. Bu videoya yorum atarsanız, benimle olduğunuzu belirtirseniz ve aynı zamanda fikirlerinizi beyan ederseniz çok sevinirim. Tartışmak, konuşmak benim hoşuma gider. Bana yazabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Umarım bir gün hep beraber toplanırız. Şöyle bir Gwent günü yaparız bu setle. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.